Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını İstanbul Karagümrük'ten gerçekleştiriyor. Fatih Karagümrük'teyiz. Neredeyiz? Kulaksızlar fırınındayız. Şöyle e, ağır şekilde bir göster bakalım. E, tam e, mevki neresi? Evet, gördüğünüz gibi hemen e, Karagümrük e, spor tesisleri hemen araya da soracağız, bakacağız kaç yıldır faaliyette. E, bir selam verelim. Şöyle içeriye doğru geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sağ olasın, hayırlı işler diyoruz.
Sağ olasın, hoş geldin, sefa geldin.
Evet, eyvallah. Ee, şöyle şu tarafa doğru gel. Şöyle, şöyle gidelim. Orada otur dersin. Evet, e, Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi?
Yüzde
Eyvallah. Şöyle biraz daha yakından al ki sesini net alalım. Ee, biz tanıyoruz ama isim, şu isim, memleket neresi?
İsmail Kulaksız, Karasu Köyü Rize.
Karasu'da. Ne işin var İstanbul'da Karasu'da ta gelmişsin buralara?
Ya bekar bizi kiraya vermiştik.
Öyle mi? He.
Ondan sonra aldık, iki yüz yılda geldik.
Değil mi? Devam ediyorsun. Ee, eski babaların demiş değil mi?
Babam vardı, babam vardı.
Babam e, İsmail Kulaksız. Yaş kaç?
Yaş elli altı.
elli altı. E, göstermiyorsun ama göstermiyorsun ha. <laughs> İsmail Kulaksız kimin oğlu?
Ya Hacı Kuzabi'nin evet, olmuş.
Anne baba sağ mı? Allah rahmet eylesin. Allah sağlık versin.
Anne sağ, anne sağ.
Ee, kaç kardeşsiniz?
Altı kardeş, ikisi öldü.
Kaç numara? Ha, öyle mi? Allah rahmet eylesin. Ee, pekala. Ee, dediğimiz gibi burası e, kaç yıldır?
Burası seksen beşte falan yapıldı burayı. doksan doksan bire kadar kiraya.
Yani geçebilirsen, yani bu arkadaş bahsedilse
doksan doksan bire kadar kiraydı. Şimdi işte biz aldık, orada aynı işte.
evet. Devam ediyorsun. Ee, kimle çalışıyorsun yalnız mı?
Kardeşlerim işte.
Kardeşler beraber güzel.
Yani şu an kardeşlerim kimse yok.
Niye çaya mı gidiyor?
Yok, onlar da bir taraf atmış. İyi böyle hoş o ileri gidiyor.
Ha, otur, oturup bir orada ilgili.
Aynen.
Şöyle bir, şöyle gelelim. Sen gel şu tarafa doğru gel, gel bakalım. Şöyle gel. Şimdi İsmail kardeşim, şöyle gel. Oradan bir baksın. Ee, ne kadar ekmek çıkıyor şimdi yapmaya?
Yapıyor şu an iki bine yakın.
iki bine yakın.
Yani işte düşük şu an.
iki bine yakın ekmek. Ee, tezgahın bayağı satış var değil mi dışarıya?
Var, yine kadar var. Şu an düşük, işte düşük.
İyi, iyi, olsun, o, o, ona Şimdi ekmekte gayet güzel değerli izleyiciler.
İçeride var biraz.
Şöyle gösterelim. Bu çiçek ekmeği oluyor değil mi? Evet, çiçek bak böyle güzel.
Senin aynı.
Müşteriler bak kuyruğa dizilmiş. Maşallah devamlı geliyorlar, ekmekleri sıcak şekilde alıyorlar. Ee, bu o şey e, o, odun.
Yok, şu an doğalgaz çevirdim.
Ne oldu böyle? Doğ, doğal şey.
Doğalgaz çevirdim. İki üç sene oldu.
iki üç senedir doğal çevir çevirimiz. Peksimet var.
Onu ben kendim yapıyorum da millet soruyor işte.
Ha, öyle mi?
He.
Ha, peksimet. Peksimet.
Sana, sana göre göre oluyor.
Sağ olasın, şimdi götüremem.
Şey, buğday var içinde, çavdar var içinde.
<laughs> Ha,
Güzel bir tane alırsın.
Neyse bir tane o zaman getiririz.
Tamam.
O poşete koy, şimdi bunu sen kendi yapıyorsun.
Tamam abi, sıkıntı yok. Ha ben şimdi yapayım.
Tamam. Bunlar şey...
Onlar sipariş abi, onlar sipariş.
Geçin abi, geçin. Evet. Sipariş e, dediğimiz gibi. E, müş, müşteri, ya, hocam geçebilirsiniz. Hem çekebiliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi İsmail kardeşim, şöyle kaç tane çocuk var sende?
Ben bir bu bir de ufak var.
Ha, ufak. Niye geçmiyor lan? Geçmiyor mu? Çocuk evli mi?
<laughs> Bu evli evli.
Çocuk evli. Maşallah. Sen hanım nereli? Köyden mi?
Köyümden, Mamat'tan.
He, senin zaman evlilikler baba.
Güneylerden.
Ha, Güneylerden mi evlisin? <laughs> Senin zaman evlilikler nasıl iyiydi?
Bilmiyorum ki.
E, sevdalık yapmadın mı?
Abi müşterileri de çek.
Yok.
He?
Öyle bir şey yok.
Aa, şöyle, şöyle çek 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 müşteri.
Müşterileri de çek.
Ha, evet.
Çekelim Ali abi.
Öyle mi? Şimdi ha, şöyle dışarıya doğru çıkalım. Gel. Şöyle e, gene o şeyi gösterelim. Hoş geldiniz. Şimdi e, ha sen <laughs> bana bak.
Hanım Güneyler'den
Ha, Güney'de kimin damadısı?
Ben e, Ecem Mehmet derler Mamat'tan.
Aa, iyi ama
O şey var ya, Halit var ya minibüs eski.
he, akrabası değil mi?
Onun akrabası.
Bunu çok pozitif, neşeli, e, hayatı seven bir, değil mi? Böyle bir orta değil mi?
İdare edin, orta.
Hayatı seviyorsun, yaşamayı seviyorsun, değil mi?
İdare ediyoruz.
<laughs> Bana bak, gelin nereli?
Bunun içi Kalkandereli, ufağın içi şey, Giresun.
Aa, o iyi yani dışarıya yok, dışarıda yok. İyi yani şimdi.
Ya iki tane oğlum var, ikisi de evli işte.
Aa, maşallah.
Kız yok.
Olsun, gelinlerin de kızı. Ya gelinler. Şimdi dediğin gibi İstanbul'da olup da, şimdi bunlar İstanbul'da yani buradan sevdalık yapmazlar. Şimdi gençler hep sevdalık yapıyor.
Yok, yok. Öyle değil mi? Sefa öyle bir şey yok.
Bana bak, dediler bana şimdi İsmail abi çok güzel türkü söyler.
Yok, ben anlamam işte.
Allah aşkına.
Yok, yok, yok.
Horon eder misin?
Yok, yok, ben anlamam işte.
Horon anlamaz. Şimdi e, bu gerçekten e, isim, isime yakışır değil mi?
Yani.
Kulaksız. Niye kulaksızlar diye onu he.
Ne bileyim eskiden bilmiyorum o kadar geç bilmiyorum da kulağı yokmuş falan bilmem ne öyle derler.
Ondan dolayı kulak yani ha olabilir de olabilir.
Ya öyle bir isim işte ne bileyim.
İlla ki her şeyin bir anlamı var.
Tabii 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 bir anlam var aynen.
Nasıl Miraç T V yayınları izliyor musun, beğeniyor musun?
İzliyor abi. Evet.
Ee, vallahi çok zamandır ama yani yoğun programımız oluyor.
Bazen açmıyor telefon da bazen rastlıyor.
He, sağ olsun orada burada bakıyoruz.
Yok iki sene, iki sene Rize'ye gittiğim yok.
Bak öyle aradın beni ya. Aradın beni. Bugün de öyle program olunca e, akşam günü programı da yediden sonra dedim şu İsmail kardeşime bir uğrayalım. Bir konuşturalım bunu.
İyi de sağ olasın. Allah razı olsun.
Belki türkü, türkü söylemedi bakalım.
Yok abi anlamam işte ya.
Evet. Ee, buradan e, senin e, amcalar var mı sağ? Amcalar.
Amcalar var.
Amca, amcalar var galiba.
Sultan Kulaksız var, Hamza var, Mithat var. O da topsu itlere takılıyor.
Evet. Gel, Karasu'ya gittik. Bak, bak oraya kimse kalmamış.
Kalmamış doğru ama yazın oraya bir şey.
Yazın yazın yanına çapra geçen çekimler yapmıştım oraya, gördün değil mi?
Ben gördüm, izledim onu yani.
Evet. Buradan seni izleyenlere, tanıdık eş dosta, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Hepsiye selam.
Selam söylüyorsun.
Evet.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul Karagümrük.
Karagümrük yani.
Karagümrük, meşhur Karagümrük.
Meşhur Karagümrük.
Ee, top oynuyor musun arası? Yok.
Yok.
Top oynamıyorsun.
Yok.
Evet.
Çek onları, yakışıklı olsun,
Evet.
Oo Hacı abi.
selamünaleyküm.
Şöyle Hacı'yı bir göster bakayım.
Allah razı olsun. Ya bu bizim meşhur Hacı.
Hacım, Hacım, Hacım el salla kameraya. Evet, eyvallah.
Hacı.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Eyvallah, eyvallah Hacım.
Sağ ol Hacı. Bizim meşhur atomcu taşındı buradan.
Öyle mi? Ha. Ee, Kulaksızlar fırından gerçekleştirdik. İsmail Kulaksız kardeşimizin e, iş yerinden.
Allah razı olsun.
Kardeşlerine de, abilerine burada selamlar. Hayırlı işlerin olsun diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla.
Bay bay. Allah'a emanet.
Teşekkür ediyorum.